Güneşli, parlak bir ülkede, Mia adında bir kız renkli bulutlar hakkında hayal kurmayı severdi. Bir gün, yukarı kalkmaya ve bulutların nereye gittiğini görmeye karar verdi. Yükseldikçe, bulutlar ona yumuşak, kabarık kucaklamalarla selam verdi. A, bulutların maceralarını ve hayallerini fısıldadıklarını dinledi. Bir bulut ona dünyanın etrafında seyahat etmekten ve büyülü yerler görmekten bahsetti. Diğer bir bulut, fırtınalarla ve sert rüzgarlarla yüzleşme cesaretlerinden bahsetti. A, bu hikayelerden ilham aldı ve bulutlar gibi cesur olmak istedi. Bulutlara bilgilerini ve maceralarını paylaştıkları için teşekkür etti. Yeniden kazandığı cesaretle, Mia hayallerinin ötesinde keşfetmeye karar verdi. Keşfederken, Mia cesaret hikayelerini paylaşan diğer yaratıklarla tanıştı. Arkadaşlık ve cesaretin, yolculuğundaki en önemli şeyler olduğunu fark etti. Geri dönme zamanı geldiğinde, bulutlar her zaman onun arkadaşı olacağına söz verdiler. Mia yavaşça aşağı süzüldü, kalbi sevinç ve heyecanla doluydu. Yere döndüğünde, bulutların bilgeliği sayesinde hayatının sonsuza dek değiştiğini biliyordu. O günden itibaren, Mia yukarıdaki bulutlarla özel bir bağ hissetti. Ve nereye giderse gitsin, cesaretin ve dostluğun onun yolunu aydınlatacağını biliyordu.